Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Afyon'dayız. Tatlılarından tatacağız. Arkada kale var. Bir yerleri gezeceğiz. Oraları göstereceğiz size. Umarım beğenirsiniz. İlk olarak bu camiye gidiyoruz. Burayı göstermedim. Birileri vardı. Böyle. Böyle yukarıları. Pencere. Şurada merdiven. Kapı. Arkadaşlar ben şey gördüm. Bir tane adam bir tane amcayı kızdırıyordu. Ondan sonra amca da eline bıçağını aldı. Ondan sonra adamı kovalamasın da. Adam kaçmayı başardı. Ama amca yakalarsa kötü yapacaktı onu. Ben de korktum. O yüzden. Böyle. Artık biz otele gidiyoruz. Bye. Evet arkadaşlar. Camide yazısı var. Ulu Cami herhalde adı. Burası. Bu sefer de Aşçı Bacaksız'dayız. Çok güzel. Yani tavsiye ederim. Buraya gelmelisiniz. Fotoğraf dedim mi biraz önceki?
Video başladı artık. Konuş istersen. Nasıl şu an sence?
Bence güzel.
Tavsiye eder misin?
Ederim.
Konya'daki mi güzeldi, bu mu?
Yani aynı gibi. Güzel. Arkadaşlar gelince şu anda şöyle bir ısırık alıyorsunuz. Ben bir ısırık daha alıyorsunuz. Ekmeği alıyorsunuz. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Aşçı Bacaksız'dan çıktık. Yani çok güzeldi. Güzel bir tatlı. Tavsiye ederim. Bence buraya geldiğinizde Aşçı Bacaksız'da Salim Usta'ya gitmeniz lazım. Tabii öbür yerler de çok güzeldir. Öbür yerleri gezmedim. Öbür yerleri de gezeceğiz. Oralarda da güzelse sizle paylaşırım zaten. Görüşürüz. Yani şimdi görüşürüz desem olmaz çünkü video bitmiyor. Kesip tekrardan açacağız. Yani öyle değil de boş verin siz. Yani yeni video yayınlıyorum şu an.
Ama çok güzeldi ya. Gelmeniz lazım buraya. Gerçekten. Bir kale var. Kale de güzel. Kaleye çıkabilir misiniz bilmiyorum ama çok yüksek. Çıkarken yorulabilirsiniz. Yorulabilirsiniz. Bir de Ulu Cami var. Ulu Cami de güzel. Biz orayı gezmedik. Kaleyi de gezmedik. Kaleyi gezmeyeceğiz. Ulu Cami'yi gezeceğiz. Evet. Bu sefer de vişneli ekmek kadayıfı yiyoruz.
Avrupa'ya dağıtacak mısın?
Vişne ekmek kadayıfı yiyoruz. Bu da güzel. Güzel. Burası da gelinmesi gereken bir yer. Arkadaşlar şimdi bir tane müzeye geldik. Orası 1.30'da açılıyormuş. Şu an saat 12 falan. Açılınca size videosunu gösteririm. Şimdi size bir yer göstereceğim. Ama müze olup olmadığını bilmiyorum. Göstereyim. Evet. Karşınızda Taşlı Ağaç Müzesi. Şaka yaptım, şaka, bu müze falan değil. Arkadaşlar şuna bakın. Bir sürü taş. Hoppa hoppa. Evet arkadaşlar, bu sefer de Ayazalin'deyiz. Size kuyuların içini gezdireceğim. Böyle. Bakın. Asiller mezarı kaya okuyamayacağım şimdi. Nobles Tomb. Şöyle. Burası bir yer varmış. Oraya bakalım. Şimdi şurayı çekmememiz lazım. Çekmememiz lazım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kamera gereği. Evet. Onların mezarları. Şurada bir mezar duvar arasında. Şu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Bu beş. Şu altı.
Aile miydi acaba onlar ki?
Başka yok herhalde.
Bir aile olabilir mi? Anne, baba, çocuklar.
Annemin tahmini aile.
Bakalım.
Aile olabilirmiş. Evet. Evet, Ayazalin'in devamı. Böyle. Şöyle bir yapı. Şurası var. Şurası da var. Orası da güzel bir şey. Ama ne olduğunu anlayamadım. Arkadaşlar şu elimizde de var.
Dilek Gözleme Evi. O kadarını okuyabildim. Arkadaşlar anneannemin zamanında şunlardan boncuk çıkarmış. Tane tane. Kuruyunca ama. Görüyorsunuz. İlerlerde şemsiye var. Daha çok var ama. Arkadaşlar bir yer daha. Bu da güzel bir yer. Tırmanıyoruz. Arkadaşlar şunların içine bakın. Şuranın içi. Şöyle içi var. Şurası var. Böyle. Arkadaşlar biraz önce girdiğimiz yerin penceresi. Evet. Şurası da var. Bunun anlamını anlayamadım. Bir sürü boşluk var. Böyle yani. Arkadaşlar iki katlı ev yapmışlar. Şimdi biraz önce gezmiştik. Göstermiştim. Burada böyle boşluklar var demiştim ya, oranın ikinci katı. Burada nasıl yaşıyorlardı acaba? Şu boşluk ne böyle?
Neredeyiz?
Neredeyiz? Salim Usta'dayız.
Güzel mi?
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Ne yiyorsun?
Ya.
Afiyet olsun.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Afyon'un ünlü meşhur ekmeği tadı çok güzel. Ekşi mayalı. Patatesli. Sizden önce yedim. Güzel. Tavsiye ederim. Bye. Evet. Arkadaşlar gastronomi müzesindeyiz. Bakın. Çok gerçekçi değil mi? Dikiş makinesi. Sarma.
Şunu diyeceğim. Sabahları bir çay kaşığı içiyorsun. Aç karnına. Tamam mı? Bir de akşamleyin belinizi fazla bastırmadan, belini fazla bastırmadan o belinde olacakmışsın. Streçle bir iki defa dolayacakmışsın, hava almayacakmış. Onu 3 gün 4 gün boyunca yap.
Böyle odalar var.
Tamam mı?
Böyle
Aç karnına çörek otu, soğuk sıkıp akşamleyin tertemiz koyacaksınız.
yemekler. Arkadaşlar bakın.
Tamam mı? Bu 5 tane 6 tane yanında aynı şeyler yapılmamış.
Neymiş bu? Sakala çarpan çorba, keşkek, çiçek bamya,
Ani harekette bulunmayacaksınız. Ve hemen en kısa zamanda Adem Hastan'a gidecek.
böcek köftesi. <laughs> Arkadaşlar ete bakın, ete.
Mavi Hastane'de Adem Aslan. Burada çok doktora gittiler, çok çekti. Ben evine gittim, ziyaret ettim. Adam 50 sene.
Arkadaşlar bugün bakın burada ekmek. Tabi gerçek değil bunlar. İçeri girmek yasak. Bunlar. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Yani streçle onu mutlaka streçli olacağım diyor.
Anne üste gidiyorum ben. Ben üste gidiyorum.
Öbürü beni çekmedin.
Patates. Arkadaşlar sucuk. Afyon lokumu.
Hoş geldiniz.
Adını bilmiyorum.
Hesapta
Hiçbir şeye benzemiyor. Annemin yiyip de sevmediği tatlı. Manda kaymağı. Yumurtalara bakın arkadaşlar. Bizim gazoz. Anne gazozlara bak.
Evet anneciğim. Burada üretiliyor onlar.
Üst kata çıkıyorsunuz galiba.
Elini ne yaptın öyle? Ha? Ne oldu elinde?
Kırıldı.
Üst kata mı çıkıyoruz?
Ha, yan tarafı gördünüz mü?
Yok.
Sucuk döner yapımı.
İsim soyisim rica edebilir miyim? Bir tane yeterli.
Çiğdem Polat.
Hangi şehir Çiğdem Hanım?
İstanbul.
Burada da herhalde ekmek yapıyorlar.
Arkadaşların isminizi not almış mıydı?
Evet.
Anne üst kısma gidiyorum ben. Üst kata.
Tamam, dikkatli ol anneciğim.
Tamam.
Evet.
Üst kata çıkıyoruz. Arkadaşlar buraya geldiğinizde galoş giymeniz lazım. Galoş. Bakın şöyle. Fotoğraf makineleri. Böyle. Burası. Ay çok yoruldum. Kolum nerede bu kapı? Kapalı. İçerisi böyle. Amcamız Kur'an okuyor. Şurada bir şeyler yapıyorlar. Teyze bir şeyler yapıyor. Amca bir şeyler yapıyor.
Damatla gelin herhalde bunlar. Böyle.
Elini karıştır.
Arkadaşlar. Anne buranın adı neydi?
Mevlevi.
Mevlevi'den Mevlevi Camii. Anne seni göstereyim mi? Bakın arkadaşlar. Bunların hiçbir gerçek değil. Çünkü sesleri yok. Selamünaleyküm hacı dayı. Abi sen bu kadar uzun süre ayakta kalamazsın. Sen de bu kadar uzun süre burada oturamazsın. İşte pazarcı. Yok ya. Ateşbacı Veli. Aşçı dedi. Bu pazarcı. Aşure kazanı yazıyor şurada. Aşure kazanı. Böyle bir yer. Evet arkadaşlar, bu sefer Arkeoloji Müzesi ile Zafer Müzesi'ne gidiyoruz. Bir de AVM'lere gideceğiz. Oraları sizlere göstereceğim. Videonun devamı burada devam, yani video burada devam ediyor. İzleyin. Evet arkadaşlar, bu sefer de Zafer Müzesi'ndeyiz. Evet, burası Zafer Odası. Kılıç. Böyle. Kristal yazı takımıymış. Süngü. Bıçaklar. Böyle. Atatürk de var. Arkadaşlar. Burada kıyafetler. Şöyle.
Arkadaşlar şuna bakın, bombalar. Tabancalar. Şunlara bakın, küflenmiş. Ne kadar eski. Mayın. Mayın. Başlıklı. Mermi başlığı. Böyle. Çok güzel. Arkadaşlar mermilere bakın. El bombaları. Tüfekler. Böyle bir yer. Güzel. Arkadaşlar şunlara bakın. Ne güzel ya. Murat Dağı. Burası da böyle. Tabancaya bakın arkadaşlar. Dürbün. Arkadaşlar bu benim en çok ilgimi çeken yer. Şuna bakın. Ne güzel ya. Ben böyle tüfeklere merakım çoktur. Şuna bakın. Şuna. Şuna. Füze herhalde bu. Burası da böyle bir yer. Burayı göstermiştik, doğru. Zafer yazıyor. Şöyle. Şöyle. Burası bitti. Şimdi size altı gezdireceğim. Alt katı.
Arkadaşlar Zafer Müzesi. Böyle. Bekleyin. Arkadaşlar böyle. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar yapamıyorum. Bu şurada vardı. Tamamdır. Bu da tamamdır. Evet böyle. Arkadaşlar şöyle. Bu da var. Böyle tablolar. Bu. Burada bir şey yok. Burada böyle mermiler.